Vasfiye teyze, artık matine suare günde 2 seans yapıyorsun. Hoş geldin.
Flaş haber aldım Gülistan ondan.
Hayırdır?
Bana bak. Seninki dostundan bir de çocuk peydahlamış Gülistan.
Ne?
Yok artık daha neler.
İnşallah yoktur be. Çünkü o çocuk da kesin nabuncağızımın başına kalır anaç ya ondan. Ay ne çektim be Gülistan.
Vasfiye teyze niye bana kalacak ya?
Kız o ahlaksız kadın bakmaz be çocuğa. Kime kalacak? Sana kalacak, bana mı kalacak?
Ya kafandan böyle çoluk çocuk falan atma Vasfiye teyze lütfen ya.
Yo haşa, ben atmam. Ama o kapatma çocuğu senin kafana atar gider be. Selahattin'den çocuk yapmış, bu utançla nasıl yaşayacak?
Ya sabır, ya sabır. Selahattin başkasından çocuk yapacak, o çocuğa da ben bakacağım. Bu mu haberin?
Kız yabancı değil be. Bir yerde beyinin çocuğu. Bakacaksın, ne yapacaksın, günah.
Oldu oldu tabii.
Bana bak.
İkiz miymiş ha? Onu mu diyeceksin?
Yok. Bu Orçun kesin senden mi Gülistan? Başka karıdan olmasın.
Ha bak o hiç aklıma gelmemişti benim ya.
Kız bu fırıldak Selahattin. Antin kuntin. Başkasından yapıp çocuğu seninmiş gibi kakalamıştır sana be kızım.
Hey Allah'ım ya. <laughs>
Gül diye söyledim Gülistan, acık için açılsın yavrum.
Açıldı açıldı. Özellikle başkasından çocuk haberiyle nasıl içim açıldı. Sağ ol ya, sağ ol.
Senin kafan şekerlenmiş be Vasfiye. Gülistan kendi doğurdu çocuğumu tanımayacak. Hamileydi. Böyle bu kadar kocaman göbeği vardı Gülistan'ın.
Anneciğim sen bunun dediğine ne bakıyorsun ya?
Genç kızlığında da o kadar kocaman göbeği vardı be Servet. Zengin Sefa Hanım vardı. Bir akşam, ay dedi, bu Gülistan onunla bununla düşüp kalkıp gebe mi kaldı Vasfiye dedi bana. Ah! Ah! Hemen atladım. Yok dedim. Şişkoluktan yağ bağlamıştır. Bunun tipi böyle yazık dedim. Ama dedim içi güzeldir Gülistan'ın. Hep iyi niyetimden. Ay, açıklığa kavuşturdum.
Ah yalan dünya, yalan dünya, Yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.